Elementlere giriş yapıyoruz. Şimdi ilk elementimize başlayalım. Abanoz geldiğinde ne anlama gelir? Abanoz arkadaşlar sıkıntıları, karamsarlığı, büyük sıkıntıları, iç sıkıntısını, iç daralmalarını anlatır. Başarısızlık olabilir, keder, üzüntü, içime bir şey oturdu, içim sıkılıyor, içim daralıyor dediğimiz hadiseleri anlatır. Zaten görüyorsunuz çevresi koyu renk, o yüzden biraz kasvet vardır. Yani kasvetli, daraltan halleri, durumları, duyguları bize gösterir. Kalbi yaralayan, kalbi üzen, sıkıntıya sokan, hassasiyet yaratan durumları gösterir. Gördüğünüz gibi Atart ve Valideki kartlardaki başladığımız nitelik boyutunda gördüğümüz pozitif ve negatif, yani nihai pozitif, nihai negatif kartlarda pozitif olmayan kartlardandır. Gelelim Yakut. Arkadaşlar Yakut aşkı, tutkuyu, şehveti gösterir. Libidoyu verir, libidoyu gösterebilir. Yeri geldi libido yüksekliği verir. Cinselliği ve tenselliği gösterir. Çekim söz konusudur. Özellikle tensel, özellikle cinsel çekimleri verebilir ama genel anlamda çekimi verir. Yani bir şey var, çekim var, anlamıyorum, karşı koyamıyorum dediğimiz halleri verir Yakut. Aşktır. Aynı zamanda büyük aşkları da verebilir arkadaşlar tabii ki. Sınanan aşklar, iniş çıkışlar aşklar da olabilir. Çıkışlı, hırpalayıcı ilişkiler, aşkları da gösterebilir. Genel anlamda ilişkideki sorunlu iniş çıkışları genel nitelik olarak alıyoruz burada. O yüzden Yakut'un da baktığınız zaman negatif tesirli bir tarafı yoktur. Elmasa gelelim arkadaşlar. Elmas da değer, özdeğer, bir şeyin değerini bilmek, bir şeye layık olmakla alakalıdır. Aynı zamanda mal, mülk, gayrimenkul sahibi olmak, zenginlik, ihtişam, görkem, varsıllık, varsıllaşmak, yeri geldiğinde para, para gücü, para otoritesi gibi, mal mülk sahibi olmak gibi durumları, halleri, nitelikleri gösterir. Değer bilmektir. Bir şeyin yeterli olmasıdır. Aynı zamanda değerli olmasıdır. Elmas gibi. Geliyoruz zümrüt son element kartımıza. Arkadaşlar zümrütte sevinç. Bu da bu arada ters olmayan kartlarımızdandır. Zümrüt de keza pozitif nitelikleri olan bir kartımızdır. Tersi yoktur. Yani buraya kadar odaklarsak bir tek abonozla negatiftir.
Pozitifi yoktur. Diğer üç kartımız elementlerde pozitiftir, negatifi yoktur. Sevinç, mutlu haber, mutluluk, itibar görmek, hak almak, hak ettiğimiz yere ulaşmak, pozisyon olabilir ya da beklediğimiz bir haber olabilir vesaire vesaire. Bunun mutlu, pozitif bir haber olacağından bize bilgi verir. Yükselmek, titir sahibi olmak, statü sahibi olmak, bir pozisyonda bir titir almak, yani ön takı almak gibi gibi meslek, iş, kariyerde olur vesaire vesaire. Bunları gösterir. Yükselmektir, terfidir, zamdır, zaferdir, başarıdır. Aynı zamanda da sevinç, mutluluk, neşe dedim. Üzüntünün ardından gelen ferahlama, sevinç, ondan sonra işin gücün açılması gibi gibi konuları da verebilir zümrüt element kartımız.